Türkiye'de birikimleriniz enflasyonla erirken sizce Dubai'de dolar bazında düzenli gelir elde etmek mümkün mü? Dubai'de getiriyi maksimize etmenin yolu en başta doğru daireyi doğru fiyattan almak. Bugün size Dubai'nin en çok tercih edilen inşaat firmalarından biri olan Binghatti'nin lansmanını yaptığı son projesi ve fırsat daire seçeneklerinden bahsetmek istiyorum. Binghatti merkezi lokasyonları, ikonik mimarisi, Mercedes Bugatti gibi marka işbirlikleri, yatırım odaklı daire tipleriyle hem değer artışı hem de kira getirisi açısından Dubai'de öne çıkan markalardan biri. Özellikle kısa dönem kiralama yapıldığında doğru lokasyondaki Binghatti projelerinde uzun dönem kiralamaya göre yüzde otuz yüzde kırk daha yüksek kira getirisi elde etmek mümkün. Biz firma olarak sadece satışta değil, ödeme takibi, tapu işlemleri, uzun veya kısa dönem kiralama, Airbnb yönetimi dahil tüm süreçlerde yanınızdayız. Siz de Binghatti kalitesiyle tasarlanmış Dubai'nin en prestijli bölgelerinde yer alan bir daire sahibi olmak istiyorsanız son projesi ve fırsat daire detayları için benimle iletişime geçebilirsiniz.